Merhabalar, ben Profesör Doktor Cengiz Kara, çocuk endokrinolojisi uzmanıyım. Bir çocuğu erişkinden ayırt eden en önemli özellik büyümesidir. Doğduğu andan 18-20 yaşına gelene kadar çocuklar büyür. Büyümede en önemli faktör genetik yapıdır. Bir çocuk anne baba boy ortalamasında olur. %80 genetik yapı tarafından belirlenir. Ama %20 de çevrenin rolü var. Burada beslenme, uyku düzeni, spor belli başlı etkenlerdir. İşte günümüzde çocuklardaki bu uygun olmayan çevre koşulları, uygun olmayan beslenmeler sıklıkla büyüme bozuklukları biçiminde karşımıza çıkar. Bu aşırı beslenmeyle oluşan bir şişmanlık, obezite ya da yetersiz beslenmeye bağlı büyüme geriliği, kısa boy olabilir. Büyümede önemli bir faktör yine ergenliğin başlama zamanlaması. Normal zamanda başlayan ergenlikte çocuklar genetik potansiyellerine ulaşırlar. Ama ergenlik erkene kaydığı zaman başlangıçta iyi giden, uzun görünen çocukların nihai boylarının kısa kaldıkları görülür. Sonuç olarak her çocuğun düzenli aralıklarla büyüme takibinin yapılması gerekir. Buradaki en küçük sapmaların erken aşamada tespit edilmesi ve müdahalesi gerekir. Ben bu açıdan büyüme değerlendirmesi yönünden çocukların endokrin bölümlerinde izlenmelerini ve ailelerin endokrine başvurmalarını öneriyorum.